Merhaba, özellikle çalışan anne ve baba ve tabii ki ev hanımı için en konforlu ve en avantajlı bakıcı çalışma şekli yatılı olarak çalışan bakıcıdır. Bu videomuzda yatılı çocuk bakıcısı ile çalışmanın avantajlarını sizlerle paylaşmak istiyorum. Konumuza geçmeden hatırlatmak isterim ki kanalımıza abone olup bildirim zili tıklayarak bizlere destek olabilirsiniz. Yatılı çocuk bakıcısı ile çalışmak zaman kavramı açısından anne ve babaya özgürlük verecektir. Çünkü bu hizmet sayesinde eşinize, varsa diğer çocuğunuza, kendinize ve sosyal yaşantınıza zaman ayırabilirsiniz. Bu çok önemli bir ihtiyaç ve aynı zamanda avantajdır. Seyahatlerinizde ve yazın yaşayacağınız avantajlar ise size yurt içi ve yurt dışı tüm seyahatlerinize eşlik edebilir. Yazın şehir dışında yazdığınızda iki üç aylığına gidiyorsanız sizinle gelebilir. Tabii ki dönünce izinlerini toplu olarak kullanabilir veya arada ona ailesini görmek için üç dört günlüğüne izin verebilirsiniz. Bu sayede yazın da yazdığınızda rahat etmiş olursunuz. Şimdi çalışan anne ve babalar için avantajlarına bir bakalım. Gündüzü çocuk bakıcıları belli bir mesaide çalıştıkları için akşamları eve yetişmek konusunda dikkatli olmaya çalışırsınız. Toplantınız uzadığında veya trafiğe takıldığınızda telaşa kapılırsınız. Çünkü eve geç kalındığında çocuk bakıcınızın suratının asılsın veya problem yaşanmasını istemezsiniz. Bütün bu telaş ve endişeleri yaşamamak için yatılı bakıcı ile çalışmak çok geçerli bir avantajdır. Akşam eve geldikten sonra günün yorgunluğunu yemek yaparak veya sofra toplayarak geçirmektense çocuğunuza zaman ayırarak geçirebilirsiniz. Çünkü yatılı çocuk bakıcısı çocuk uyuduğunda veya müsait zamanda bulabilirse gün içerisinde size akşam yemeği hazırlayabilir. Eve geldikten sonra çocuğu bakıcıdan devralıp çocuğunuzla özlem giderir, çocuğun banyosunu yaptırması ve masal gibi güzel anları beraber yaşayacaksınız. O esnada çocuk bakıcısı sofrayı ve mutfağı toparlarken siz de çocuğunuzla değerli zamanlar geçirebilirsiniz. Yatılı çocuk bakıcısı gece de ihtiyaç duyduğunuz zaman bebeğinize destek verebilir.
Çocuğunuzu gözünüz arkada kalmadan bırakabileceğiniz bakıcınıza akşam da çocuğunuzu emanet edip dışarı çıkabilirsiniz. Bu da size özel hayatınız için önemli bir avantajdır. Genel olarak yatılı çocuk bakıcısının aileler için avantajlarını sizlerle paylaştık. Bakıcı ihtiyaçlarınız ve sorularınız için bize açıklama kısmındaki iletişim bilgilerinden ve yorumlardan ulaşabilirsiniz. Tekrar görüşmek dileğiyle. Teşekkür ederiz.